Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.
Buraya bir tane diksem, bir fidan da buraya koysam, ikisi yan yana büyür mü acaba?
Ceren, kardeşin ne yapıyor?
Ağaç dikeceği yere karar veriyor anneciğim.
Ağaç mı dikmek istiyorsun? Ne güzel.
Ben Ormanlar Kralı Arda'yım. Evimize hep temiz hava gelsin diye buralara ağaçlar dikeceğim.
Keşke evin içine de ağaç dikebilsek. Meyvesi çıkınca hemen yerdik.
İyi ama ağaç büyüdüğünde evimizin tavanı delinir.
Eve ağaç dikemeyiz belki ama sizinle ağaçların evine gidebiliriz çocuklar.
Ağaçların evi mi?
Yüzlerce ağacın bir arada olduğu yerden bahsediyorum. Aklınıza bir şey geliyor mu?
Orman!
Evet. <laughs> Ormana gidelim ve ağaç dikelim. Herkes kendisi için bir ağaç diker, hepimizin bir ağacı olur.
Yaşasın! Ormana gidiyoruz.
<laughs> Baba duydun mu? Ağaçların evine gidiyormuşuz.
Nasıl?
Ormana yani. Ağaçların arasında koşacağız, oynayacağız.
Ya ağaçlar bizi evlerinde istemezse?
Hı?
Bugün müsait değiliz, başka zaman gelin derlerse?
Derler mi öyle bir şey?
<laughs> Şaka yapıyorum. Demezler tabii.
Arda ve Ceren onlara yeni ağaç arkadaşlar götürmek istiyorlar. Herkes kendisi için bir ağaç dikecek.
Çok güzel düşünmüşsünüz çocuklar. Demek hepimizin bir ağacı olacak. Siz büyüdükçe onlar da büyüyecek. Tıpkı benim ağacım gibi.
Senin ağacın mı var baba?
Çocukken beni de babam ağaç dikmeye götürmüştü. Ufacık bir ağaç dikmiştim. Şimdi o ağaç ne kadar oldu biliyor musunuz?
Ne kadar?
Bakın, işte bu kadar.
Babamdan bile büyük olmuş ağaç.
<laughs> Hadi ormana gidelim hemen.
O zaman ben de size yeni bir oyun öğretirim. Hem ağaç dikmiş hem de oyun oynamış oluruz. Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Hadi hemen gidip hazırlanalım.
<laughs> Evet çocuklar, bakalım her şeyimizi almış mıyız? Su kabı,
<laughs> Burada.
Kürek.
Burada.
top,
Burada. <laughs>
Hop. Yakaladım. Peki fidanlar nerede?
Nerede ki acaba?
Nerede ki acaba?
işte burada. <laughs>
Baba, bu kadar kazmak yeter mi? Şimdi fidanı koyabilir miyim?
Bakayım. Bir dene istersen. Demek ki birazcık daha derin olması gerekiyor.
Anne, çok korktum.
Ne oldu kızım?
Küçük bir solucan çıktı buradan.
Korkma kızım. Sadece yuvasına denk gelmişiz. Bak, yeni yuvasını yapmaya gidiyor. Senin ağacın da büyüyünce canlılara yuva olacak.
<laughs> O zaman şimdi bir sürü canlıya ev yapacağım.
Hadi bakalım.
Bu da oldu.
Artık dördümüzün de birer ağacı oldu. Bu Ceren'in, bu Arda'nın, bu benim, bu da annenizin.
Yaşasın! Ağacımız oldu.
Bundan sonra buraya her gelişimizde ağacımızı sular, onun ne kadar büyüdüğünü görürüz.
Ağaçları diktiğimize göre sıra size yeni bir oyun öğretmeye geldi.
Futbol mu oynayacağız baba?
Ama baba, ben futbolu iyi oynayamam ki. Kovalamaca falan oynasak. <laughs>
Sanırım şimdi oynayacağımız oyun ikinizi de memnun edecek.
Hangi oyun?
Yakar top.
Yakar top mu? Nasıl oynanıyor ki o?
Bu elimdeki top yakar top oluyor. Top kime değerse o yanıyor.
Nasıl?
Böyle.
<laughs>
Toptan kaçman lazımdı.
Baba ben de deneyeceğim. <laughs> Oh! Oh, yandım. <laughs>
Hadi gelin yakar top oynayalım.
Şimdi ben sizi vurmak için topu atacağım. Yakar toptan yanmadan kurtulmanızın iki yolu var. Ya toptan kaçacaksınız ya da topu havada tutacaksınız. Topla vurulan kişi oyundan çıkar.
Topu havada tutarsak fazladan puan alıyor muyuz?
Fazladan bir kez vurulma hakkınız oluyor.
O zaman hiç topu tutmaya gerek yokmuş kardeşim.
Neden?
Bizi topla vuramazlar ki. İyi kaçarız.
Hadi bakalım o zaman.
Koş oyna Zıpla hopla, ormanda yakar topla. Yeşil yeşil kırları eğlenceyle kapla. Ormanlar bizi bekler, oynayıp koşmak için. Çeşit çeşit oyunlar, eğlenip coşmak için. Koş oyna zıpla hopla, ormanda yakar topla. Yeşil yeşil kırları eğlenceyle kapla. Ormanlar bizi bekler, oynayıp koşmak için. Çeşit çeşit oyunlar, eğlenip coşmak için.
Çok eğlendik baba. Yakar top çok keyifliymiş.
Tam 3 kere topu havada tuttum ben.
Ben de 4 kere tuttum.
Böyle mi tutmuştun? <laughs>
Siz öğrendikçe çok daha keyifli olacak. Belki bir gün bizi bile yenebilirsiniz. <laughs>
Anne bak, benim ağacımın üstünde bir uçuç böceği var.
Bak, şimdiden birilerine yuva olmaya başlamış ağacın.
Hadi beraber fotoğraf çektirelim. Bundan sonra her geldiğimizde ağaçlarımızla fotoğraf çektirir, büyümelerini takip ederiz. Gün gelir boyları bizi bile geçer.
Peki ya biz onları sulayamazsak ve büyümezlerse?
Galiba sorunun cevabı geldi Arda. Hadi yağmura yakalanmadan fotoğrafımızı çekip gidelim.
İşte ağaçlarımızı o gün dikmiştik arkadaşlar.
Ve o günden beri sık sık ormana gidip ağaçlarımızın ne kadar büyüdüğüne bakıyoruz.
<laughs> Yakar top oynamayı da ihmal etmiyoruz tabii.
Bir sonraki maceramızda görüşmek üzere.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Oyunlar bizim için, biz ikimiz. Hayaller bizim için, biz ikimiz. Sesler, harfler, işlemler, eğlenceli müzikler, hepsi bizim için. Biz ikimiz, biz ikimiz, biz ikimiz.